Şimdi yavaş yavaş I P adresinin detaylarına inelim. Hızlı bir giriş yapalım I P adreslerine. I P v dört adresleri üzerinden giriş yapacağız. I P v dört adreslerini anlatacağım. Öncelikle burada gördüğünüz yüz yetmiş iki on altı iki yüz elli dört bir sayısının binary olarak bir karşılığı var. Bu binary karşılığı şöyle çizeyim. Bir değere denk geliyor. iki üzeri değerlere denk geliyor. Sıfırdan başlamak üzere. iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç gibi gibi devam ediyor. En sonunda iki üzeri yediye kadar. Gelelim en önemli kısmı. Buradaki sayı değerleri bir sıfırlardan bu değerlere nasıl ulaşıyor? Öncelikle sağdan sola doğru üzeri sıfır, bir, iki, üç olacak şekilde ikinin kuvvetleri şeklinde yazdık. Bir gördüğümüz değerleri alarak toplama işlemine sokuyoruz. Nasıl oluyor? iki üzeri sekiz değeri örnek olarak veriyorum. iki üzeri sekiz değeri iki yüz elli altıya eşit. Burada zaten iki üzeri sekiz değerine hiçbir zaman ulaşamadığımız için şu durumla karşı karşıya kalıyoruz. iki yüz elli altı tane sayı alıyor burası. Şuraya yazayım. iki yüz elli altı sayı alıyor. Ancak buna sıfır da dahil olduğu için iki yüz elli altı tane sayıyı sıfır ve iki yüz elli beş arasında dahil alıyor. Çünkü hepsi sıfır olduğunda sıfırdır. sıfır ile iki yüz elli beş değeri arasında alıyor. Mesela örneğin burası bir. Şuradan örnek vereyim. Bunun değeri varlığı bir, yokluğu sıfır. iki üzeri sıfır varsa bir değerini taşır, yoksa sıfır değerini taşır. Bunları var veya yok olarak değerlendirebilirsiniz. Mesela tamamı bir olsaydı iki yüz elli beş olacaktı. Tamamı sıfır olsaydı zaten sıfır. Tamamı sıfır olduğunda ancak iki üzeri sıfır bir olduğunda bir değeri oluyor. Örneğin iki üzeri iki değeri bir olsaydı buranın değeri dört olacaktı. Kalanının sıfır olduğunu varsayıyorum. Aynı şekilde tamamını tekrar aldığımızda hepsini bir yaptığımızda iki yüz elli beşti. En son bir olan değeri çıkarttığımız için geriye ne kaldı? iki yüz elli dört değeri kaldı. I P adreslerinin içeriğini binary olarak bu şekilde hesaplayabiliriz. Şundan da bahsedeyim. Burası sekiz bit oluyor. Her bir sayı bir bit. Bit değeri sıfır ile bir arasında olur. Toplamı da otuz iki bittir. Yani dört byte'tır. Bunun her biri sekiz bit bir byte manasına geliyor.
Devam ediyorum. İç ve dış adreslerden biraz bahsetmiştim. İç adresler sizin modeminizin cihazları kapsayan adresleri. Şöyle geniş alanda. Ee, internal network dediğimiz local area network, yani LAN bölgeniz olabilir sizin. External dediğimiz kısım ise sizin globale, yani internete açıldığınız bölüm. Burası var olan en büyük bölümdür. External I P'ler, internal I P'ler birbirlerine private ve public olarak, burası private oluyor. Private. Burası da public oluyor. Private adresler ve public adresler belirli adres aralığıyla birbirlerinden ayrılmışlardır. Bunlar da belirli range'lere bölünmüştür. A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfı olarak üç farklı range, üç farklı sınıfa bölünmüştür. Range ve subnet olayından bahsedeceğim şimdi size. Örneğin burada A sınıfı on sıfır sıfır ile on iki yüz elli beş iki yüz elli beş arasında çok yüksek bir değer alıyor. B sınıfı yüz yetmiş iki on altı sıfır sıfır ile yüz yetmiş iki otuz bir iki yüz elli beş arasında, A sınıfı kadar olmasa da yine fazlaca cihaz aldığını söyleyebiliriz. C sınıfı ise hepimizin evimizde kullandığımız az cihazlı sınıf. Tabi sizin tanımladığınız subnet bu ise sadece iki yüz elli beş tane cihaz alıyor şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi tam olarak oturmamış olabilir bu mantık. Bunun sadece basitçe gösteriminden bahsedeceğim. Ne demiştik? Sıfırlar sıfırdır. Burada sekiz bit sıfır. Bunun tamamı bir. Bunun ikisinin tamamı bir. Bunun üçünün tamamı bir. Bunun bir B gösterimi var. Karşınıza çıkabilir. Şu şekilde bir gösterimi var. Kaç tane bit sayısı soldan itibaren bir ise her bir bölüm kaç bit demiştik? sekiz bit demiştik. Şu şekilde yazılıyor. sekiz bit diyorsun buna. Bunu on altı bit diyorsun. Şöyle yirmi dört. Kaç tane bir adetiniz varsa veya toplam otuz iki bitten kaç tane sıfır adetiniz varsa sağdan itibaren subnet gösterimi, ağın subnet gösterimi bu şekilde isimlendiriliyor. Bunlar default olarak belirtilen aralıklar. Bunlar tabii ki düzenlenebilir. Bazı adreslerde düzenleniyor. Subnet mask değiştirilebiliyor. Bunların hesaplamasını I P adreslerinin ikinci dersinde beraber yapacağız. Subnet mask'lerin böyle bir özelliği var. Subnet mask'lerin network'ü ve host'u belirleme özelliği var. Subnet'iniz iki yüz elli beş olduğu yerde bu sizin network kontrolünüzün sağlandığı yer.
Bu bölümde ise kalan sıfır bölümünde ise host kontrolünüzün sağlandığı yer. Bu ne demek oluyor? İki tane cihaz birbiriyle aynı ağda bulunan iki tane cihaz olsun, şu şekilde bağlılar. Bir tane de farklı ağda bir cihaz olsun. Örneğin bu cihazlara da bir isim verelim. A, B, C olsun isimleri. A cihazıyla B cihazı birbirini nasıl tanıyacak? Önce aynı network'te olup olmadığını kontrol etmek isteyecek. Aynı network'te olmasının şartı ne? Her zaman için şuraya bakacak. Class B'de ise belirtilmiş subnet mask bu ise diyecek ki bizim ilk sekiz bitimiz aynı mı? Class A için söyledim sekiz bitimiz aynı mı diye. İlk on altı bitimiz aynı mı? Bakacak. İlk on altı biti mesela şu şekilde karışık olsun biraz. sıfır, sıfır, bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır gibi. Kaç tane oldu bu arada? Bir tane daha ekleyeyim. Bu kontrolü sağlayacak. Bakacak ki bizim network ağımız, network subnetimiz, network mask'imiz daha doğrusu bu mu? Bakacak aynı network mask'ine sahibiz. O zaman diyecek ki biz buradan host numaralarımıza göre haberleşebiliriz. Mesela bunun host numarası ne olsun? bir nokta beş olsun. Bunun host numarası madem B hesabından verdik, yani B sınıfından verdik, sıfır nokta iki olsun. Bunlar diyecek ki bizim bir önceki durumumuz, network'ümüz aynı olduğu için biz kendi aramızda haberleşebiliriz. Ama buna bakacaklar, A sınıfında olsun diyelim. A sınıfına bakacaklar ve diyecekler ki bizim network kısmımız farklı. Çünkü buradan sonra artık işler sarpa sarmaya başlayacak. Network kontrol ettiğimiz kısım farklı. Bize tanımlanan network kısmı farklı. Ve bu şekilde cihazlar birbirinin aynı ağda olup olmadığını veya biz direkt kişiler olarak bu cihazların aynı ağda olup olmadığını subnetlerini bilerek, hostlarını kontrol ederek öğrenebiliyoruz. I P adreslerinin hesaplamaları var. I P adreslerinin sınıflandırmaları var. O hesaplamaları ve sınıflandırmaları da önümüzdeki derste devam edeceğiz. Görüşmek üzere.